Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Pass alacağız. Şimdi gördüğünüz gibi burada indirimli olan Brawl Pass'i alacağız. Hemen Brawl Pass'i alacağız. 50'ye kadar kasacağız ve bu açılımları gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda bu Mortis kostümünü deneyeceğiz. Hades Mortis gerçekten fazlasıyla istiyordum. Nasip bugüneymiş. Ben hemen Brawl Pass'i alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Brawl Pass'imi alıp geldim. Bu arada aradan bir süre geçti. 1 saat 7 dakika kaldı Brawl Pass'in kapanmasına. Ama ben böyle 38'den 50'ye falan kastım. O yüzden birazcık zaman geçti. Şimdi gel gelelim olayın sadetine. Buradaki her şeyi alacağız. Efsanevi star hediyesi var. Belki de efsanevi star hediyeleri olur, bize bir tane verir. Hades Mortis'imiz var ve Hades Mortis'imizi deneyeceğiz. Hatta hemen şuradan Mortis'imizi alalım. Burada Mortis şimdi alacağız arkadaşlar. Hades Mortis buraya gelecek şimdi. Lafı uzatmadan haydi biz Brawl Pass'imizi açmaya geçelim. Ve evet, geldik. 24'e kadar geldik. Buradan artık altlı üstlü açacağız. Ve evet arkadaşlar, Cordelius'umuz. Hayırlı uğurlu olsun. Efsanevi karakterimiz de Cordelius'umuz açıldı. Artık sadece bir karakter kaldı efsanevi açmadığımız. Draco kaldı. Ben Cordelius'ta kaldım. Cordelius'u seçtim. İşte bu. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Moe, Lily, Chuck, Juju. Ben Lily'yi seçtim. Lily'yi seviyorum. Lily'yi de açabiliriz aslında arkadaşlar. Star hediyelerini bırakıyorum. Hemen böyle. Star hediyelerini bırakalım arkadaşlar. Star hediyeleri en sonda. Seçtik. Dur geçme. Şöyle. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oh be. Vallahi iyi bir rahatlamış oldum ben de yani. Buna ihtiyacım vardı gerçekten. Oh. Eskiden buralarda mega kutu olurdu ama hiç sıkıntı yok yani. Ah be eski günler. Ah. Ve evet. Lili'yi de açmamıza az kaldı bu arada. Bir kredi verirse efsanevi de. Ve başlıyorum arkadaşlar. Başladım. 1. Ender. 2. Ender. 3.
Ender değil, gizemli oyuncu simgesi. 4 sağ sol yukarı aşağı Ender. 5 Ender. 6 Süper Ender. 7 Destansı devamı gelmedi. 8 Ender. 9 yine destansı. Hadi bir efsanevi yap be. 10 efsanevi. 10. da efsanevi geldi. Bu videoda 2 tane efsanevi star hediyesi, bir tane efsanevi karakter var. Video dediğim budur. Açtık ve ne geldi? Woohoo! Güzel kostüm, güzel kostüm. Eşe geldi kostüm. Şimdi seç diyelim. Rozet de verdi. 11 12 ve arkadaşlar yine efsanevi star hediyesi. 3 2 1 ve bastım. Ne geldi? Akrep Willow. Ya benim melek ve şeytan Willow'um var ama Akrep Willow şimdi destansı 149 elmastan kurtardı diyelim ve arkadaşlar şimdi sadede gelelim. Hades Mortis'imizi aldık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kostüm. Kapak fotoğrafında da yüksek ihtimal görürsünüz. Şimdi seç diyelim. Bitti. Bu kadardı. Bakalım markette bir şey var mı? 182 elmasımız var oğlum. Biz zenginiz ya. Ne sandınız? Ne sandınız oğlum? Bir dakika. Efsanevi kostüm olan Fil dişi Nita. Sen şimdi 149 elmasa indin. Abi ben almazsam gece uyuyamam ya. Almazsam gece uyuyamam. 3 gün 23 saat. Supercell sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen ya? Abi ben almazsam rüyalarıma girer. Nita'nın ayısı gelir beni döver. Allah. Al beni, al beni falan der. 149 elmasa inmiş abi ya. Alsam mı? Alsam mı? İşte markete bakmasaydım bunların hiçbiri yaşanmayacak. Üf ya. Abi efsanevi kostüm lan. Benim kaç tane efsanevi kostümüm var lan? 3. 4 olsun mu bu? Aha bu. Alsam mı? Bak bizde Mecha Bo var. Karanlık Mecha Crow var. Search çıkıyor, bu herkese var. Abi. Yok ben gece uyuyamam olmazsa. Arkeo! Ne yapacağım ya?
3 gün 23 saat var. İsterseniz yoruma yazın. Alayım mı almayayım mı? 3 günün sonunda zamanı dolmadan önce eğer alın diye bir yorum gelirse alacağım. Almayın diye bir yorum gelirse almayacağım. Artık size kalmış. Şimdi biz geçelim Hades Mortis'imizi denemeye. Lan! Oğlum ben videoyu kapatacaktım. 3 efsane. <laughs> Nasıl bir video lan bu? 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 Burnuna dokunayım mı? Dur kedimi açtıracağım. Bekle beni. Kedimi açtıracağım. Kedimi açtıracağım. Nazlı neredesin? Nazlı hadi sana güveniyorum. Bir miyavla. Aferin. Bastı. Nazlı. Yapma Nazlı. Yapma be oğlum. Neyse olur böyle şeyler. Hadi git. Bu video nasıl bir video lan? YBC gelsin benden daha güzel video çekemez. Ve kayıt seviyesi de arttı. Of. Of. Oğlum bu nasıl bir video? Oğlum bu nasıl bir video? Of. Şunu da açayım. Bu nasıl bir video? Arkadaşlar şimdi Hades Mortis'imizi deneyelim. Arkadaşlar maça geldik. Ben hala sakin değilim. Bak, oo, bak animasyona bak. Animasyona bak, çok güzel. Gel. Arkadaşlar heyecanlıyım, heyecanlı. Yoksa biliyorsun atamadı lan. Şimdi hala sakin değil. Olamayacağım da. Abi ya şu an boş verin maçı. Az demeyeceğim. Demeyeceğim. 1000 kupadan düşmek istemiyorum. Valla yapacak bir şey yoktu.
Oğlum yardım et. Ah, tamam. Süper şarjı boşuna gitti. Abi hala sakin değilim ya. 3 tane efsanevi star hediyesi. 3. Daha ne olsun be birader? Ha? Ha, daha ne olsun? Daha ne istiyor? Aç bu videoyu izle ya. Aç izle ya. Abi ben... <laughs> Abi. Yüzüme gülenler bilenler ardından. Of, 3 efsanevi star hediyesi ne demek kral ya? 3 3 3 3 3 3. Ben iyi değilim. Yasin yolla bakayım. Yolla bakayım. Abine, abine, abine gel. Abine gel. Abine gel oğlum. Abine gel oğlum. Abine gel oğlum. Oğlum aksesuar basmadım mı ben? Ha, 1000 kupadan düştük ya. Arkadaşlar vallahi sağlık olsun. Kupa düştük ama yapacak bir şey yok yani. Artık bir dahakine diyelim. Şimdi bir deneme maçında, deneme maçı değil. Deneme yerinde hemen bir animasyonlarına falan bakalım. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, eğitim alanına geldik. Şimdi animasyonlarına bakalım. Şöyle ultisine bak. Ya da dur, ilk bu atışını. Of. Bak arkadan çim falan bırakıyor sanki. Böyle çim mor bir şey bırakıyor. Dur şöyle ultisine bakalım boş bir alanda. Heh. Oo bak 3 tane hayalet fırlatıyor ultisinde. Bak böyle. Öldürme animasyonu nasıl, ona bir bakalım. Şöyle öldürdüm. Bir şey yok. Tamam. 3 tane hayalet atıyor. Sonradan da çıkıyor. Oo çok iyi. Çok iyi, beğendim. Çok iyiymiş lan bu. Beğendim. Başka şöyle ultiyle öldürelim bir de. Olmadı.
Şöyle ultiyle olmadı, evet. Ya ultiyle vurursak ne olur ona bakalım. Daha doğrusu. Şöyle ultiyle vurduk. Yok, bir fark yok. Vallahi ben beğendim arkadaşlar. Böyle elinde kazma tarzı bir şey var. Bence çok güzel. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum zaten. Yani bu videoyu izlemede yanında yat diyebilirim. Efsanevi karakter çıktı. Lily'yi açmak üzereyiz. Yani 3 tane efsanevi star hediyesi, Brawl Pass artı Hades Mortis. Daha ne istiyorsunuz ben anlamadım doğrusu. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.